Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sunar. Estetik diş hekimliği günümüzde daha beyaz ve düzgün dişlere sahip olmak isteyenler için çeşitli çözümler sunuyor. Peki son dönemlerde sıkça duyduğumuz Hollywood Smile nedir?
Hollywood Smile dediğimiz şey aslında bir gülüş tasarımı uygulamasıdır. Son dönemde popüler olan bir sosyal medyada fenomen haline gelen bir tasarım türüdür. Özellikle renk, şekil, boyut itibariyle daha gösterişli, daha ön plana çıkan bir tasarım örneğidir. Hollywood Smile'deki materyallerdeki renk değişikliği iki faktör önemli. Birincisi materyal. Materyal düzgün şartlarda ve ideal malzemelerle yapıldıysa herhangi bir renk değişikliği olmaz. İkinci faktör hasta faktörüdür. Hasta eğer ağız hijyenine dikkat eder, günde iki defa fırçalamasını yapar, ağız bakımını yaparsa bu materyaller uzun yıllar kullanılmaktadır.
Gülüş estetiği yalnızca dişlerin şekli ve beyazlığıyla değil, diş eti sağlığıyla da doğrudan ilişkilidir.
Şimdi gülüş dediğimiz şey aslında sağlıklı bir diş etiyle başlanması gerekiyor. Zaten gülüş tasarımı dediğimiz, yani Hollywood Smile dediğimiz olay da bir gülüş tasarımın bir çeşididir. Bunda öncelikle diş etleri ideal hale getirilmesi gerekiyor. Yani hem diş hem de diş etleri ideal haldeyken bu süreçten sonra biz gülüş tasarımı tedavisine başlamamız gerekiyor. Onun için en önemli şey diş ve diş etlerinin sağlığı. Daha sonra bizim estetik materyallerin değerlendirilme aşamasına geçmemiz gerekiyor.
Gülüş tasarımında estetik unsurlar kadar fonksiyonel avantajlar da göz önünde bulundurulmalıdır.
Bu tarz tedavilerde biz hastanın mevcut fonksiyonu iyiyse zaten bu iyi olan pozisyonu korumamız gerekiyor. Eğer fonksiyonel sıkıntılar varsa bunları da düzeltmemiz gerekiyor. Hem fonksiyonel açıdan bir avantaj sağlar. Kimi zaman hastalar bu tarz gülüş tasarımı Hollywood Smile operasyonlarından sonra mevcut çiğnemelerinin daha iyi hale geldiği sonuçlarını bize bildirirler. Bu tarz tedavilere başlamadan önce biz hastalardan gerek dijital gerek manuel ölçülerle bir ön kayıt yapıyoruz. Bunlar mock-up dediğimiz işlemlerle tasarım yapıldıktan sonra hastanın ağzına uygulanıyor. Bu uygulanan tasarımlarla beraber hastayla karşılıklı konuşarak bir e, ön bir prova yapıyoruz. Hastalar e, işleme başlamadan nasıl bir görselde olması gerektiğini görüyorlar. Daha sonra da hastayla beraber renge karar veriyoruz ama genellikle hastanın tercih ettiği tonlarda bitiriyoruz tedavileri. Aslında bir standart ömür biçmek çok doğru değil ama on on beş sene rahatlıkla kullanabileceğini söyleyebiliriz. Burada değişimi belirleyen unsur hastanın diş etinin çekilmesi. Yani her zaman yenileme biz kırılmaya ya da materyaldeki deformasyona bağlı değil de diş eti çekilmesine bağlı sınırları değiştiği için bu malzemeyi yenilemeyi öneriyoruz.
Öztürk İnşaat Soru Cevap programını sundu.